Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Yengeç Burcu'yla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet sevgili yengeçler, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım Yengeç Burcu'm, niyetiniz niyetim olsun diyorum arkadaşlarım. Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Alt Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Ee, arkadaşlar yirmi yedi Şubat itibariyle bakımlara ara verilecek, bilginiz olsun. YouTube devam ediyor. Kişisel bakımlara ara verilecek. Evet Yengeç Burcu, Mart ayında seni neler bekliyormuş dediğimde hızlı hızlı gideceğin bir yer olacak. Hızlı hızlı gelen bir haberle bak. Şuradasın, kollarını da kaldırmışsın. Ee, gelen bir haber aslında güzel bir haber. Seni zirveye çıkartacak bir haber. Ayağının altında da bir kral çıkmış, imparator çıkmış böyle. Ve bir tepenin üzerine çıkmışsın arkadaşım. Yani sana engel gibi görünen bir problem aslında senin bir adım sıçrayıp yükselmeni sağlayacak. Ee, İmparator dediğim karakterde mevki rütbe sahibi biri olabilir. Çünkü bu kişiden gelecek olan destek senin hızlıca eyleme geçmeni sağlayacak arkadaşım. Yol ağzına yatmış deven var. Yükün var. Ee, yer değişimin var. Ama e, deve şu an yatıyor. Yatar vaziyette. Yani bu yer, değişim için ev değiştirebilirsin, şehir değiştirebilirsin ama bu değişim için e, bir müddet beklemen gerekecek arkadaşım. Uzun zamandır beklediğin bir para, miras durumu olabilir. Böyle e, kısıtlanmış, engellenmiş almaman için e, böyle bir durum var ama bu konuyla alakalı da e, sürpriz bir gelişme yaşıyorsun. Hani hiç beklemediğin bir anda e, ya da gelmesine artık umut edemediğin bir anda bu paranın sana gelişi olacak arkadaşım.
İki elinde dolu. Sanki böyle etrafındaki insanlar bütün yükü sana vermiş. Hem bir çatı var. Yani hem hanenin içindekiler, hem etrafında kan bağı olan kişiler. Hani birazcık yengeçler sen yaparsın sorumluluğunu sana vermiş. Ne yaparsan yap sen yaparsın olarak bakılıyor. Elin kolun dolu. Kendi hayatına, kendi özeline ya da kendi ihtiyacına doğru bir türlü yönelememişsin. Ee, ancak en azından bunun aydınlanmasını yaşayacaksın. Bir dostun tarafından açıkçası aydınlatılacaksın. Ondan sonrasında artık biraz da olsun ben demeye başlıyorsun arkadaşım. Ee, burnu belirgin bir karakter diyor e, buradaki imparator için. Ee, seni böyle e, önünde var olan yükün üstüne çıkartacak. E, ki sadece bu yükle alakalı sıkıntı var içinde. Beklemekle alakalı ya da belirsizlikle alakalı. Bu kişi sana destek olacak kişi biraz saçları az olabilir. Burnu biraz büyük olabilir. E, orta halli kiloda bir erkek olarak gözüküyor. Evet, bundan alacağın destek de seni rahatlatacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Üzerinde aslında nazarın da etkisi var ama daha çok hani seni böyle ciddi etkileyen durum nazar değil. Daha çok e, belirsizlik, daha çok beklemek, daha çok e, sonuç alamamak, net olunmaması seni birazcık yormuş ama çok da güzel bir ağacım var arkadaşım. Çınar ağacı, çok güzel bir çınar ağacı verdi. Evet, olumsuz olma ihtimalini düşünüyorsun ama aslında süreç aydınlık ve olumlu gözüküyor olarak veriyor. Evet Yengeç Burcu'm, dileklerimizi tutalım bakalım. Şöyle bir tabağımızı sallayalım bakalım bize ne verecek. Arkadaşım öncelikle inşallah dileğin gerçekleşiyor olarak verdi. Ay bakar mısın ya? Yengeç Burcu'm ne diledin ne istedin bilmiyorum ama bayağı atın şaha kalkmış arkadaşım. Atın muradındır zaten. Şaha kalkması an meselesi. Her an, ol vakit, içinde bulunduğun vakit. Müjdeli bir haber gelecek inşallah. Muradın gerçekleşiyor arkadaşım. Atın şaha kalkmış e, ve kafanda belirlediğin istikamet belli. Yani düşündüğün, istediğin muradın belli ve net arkadaşım. Senin de hemen arkanda bir horoz çıkmış.
Ee, horozun altında bir bayrak. Hmm. Ee, beklentin boşanmadır, beklentin evlenmedir, beklentin resmiyet değiştir. Bayrak çünkü resmiyeti verir. Ee, evet, bu konuda bir muradın oluyor ve bu muradın da gerçekleşiyor arkadaşım. Ayrıca yurt dışına gitmek isteyenler, ülke dışına çıkmak isteyenler, yolunuz açılacak. Ee, şu an için önünüzde bir takım engeller var. Bu top top çıkmış maddiyatla alakalı bir takım kaygı ya da engeller. Ama e, yolunuz açık çıkmış arkadaşlar. Böyle bir yurt dışı isteğiniz, hevesiniz varsa bu gerçekleşecek gibi gözüküyor. Şöyle bakalım. Bakar mısın şuradaki horozuna? Görebiliyorsun umarım. Horozun yine var burada ama üstünde de elinde böyle e, sanki yeşillik tutarsın ya, yeşillik, çiçek demiyorum, yeşillik. E, böyle etrafa sarkmış. Maydanoz düşün, etrafa sarkmış. Şöyle bir tutam tutarken düşün. Öyle birisi var. Şimdi yeşillik aslında güçtür arkadaşlar. Çiçek mutluluk ama yeşillik güçtür. Ee, o gücü hissediyorsun. Kendinde yitirmiş olduğun gücü ya da yitirmiş olduğun özgüveni tekrardan hissedeceksin arkadaşım. Bir de etrafında böyle maske takanlar var. Yani senin mutluluğuna aslında sevinmeyen ama seviniyormuş gibi yapan, aslında seni çekemeyen ama dostmuş gibi yapan bir takım insanlar var. Ee, onların maskeleri düşecek ama sen yine de birazcık temkinli ilerlemelisin yolunda. Ee, ya da birazcık böyle beklentilerini, güzelliklerini, umutlarını içine atarsan daha çabuk gerçekleşecek gibi gözüküyor. Evet Yengeç Burcu'm, şimdi aklımızdaki kişiyi bir düşünelim. İsmini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diye. Büyükçe bir C harfi ve A harfi vermiş. Harf söylemiyorum normalde ama çok belirgin çıkmış. Bir rakamını vermiş arkadaşım. Yani bir gün, bir saat Mart ayında belirli bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.